Ama iyi gördüm inşallah.
Şükredene iş var abi. Allah bereket versin. Hamdolsun.
Allah senden de razı olsun.
Cümlemizden abi ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. İnşallah.
Sevgili hemşerilerim, Ramazanımız mübarek olsun. Pandemi sürecinde zor günler yaşadık. Oda olarak elimizden geldiğince esnafımızın yanındaydık. Şimdi sıra sizde. Gelin desteğinizle bu bayram onlar için de bayram tadında bir bayram olsun. Bunun için bu bayram alışverişimizi esnafımızdan yapalım. Esnafımıza destek olalım, Denizli'mize kazandıralım. Birlik ve beraberliğimizi koruyalım. Biz birlikte güçlüyüz, birlikte varız.
Arefe günlerde yılbaşlarını gelirlerdi, esnafla bir haşır neşir ederlerdi.
Aynen.
İnsanların bereketi artardı. Şimdi geldi Ticaret Odası Başkanı, işte ticaret bu.
Biz de işte onun için geldik. İnşallah. İşte onun için bak ticaret yapıyoruz diyoruz.
İşte bu. Tebrik ederim sana.
Allah razı olsun.
Kutlarım. Allah bin kere razı olsun.
Amin. Kolay gelsin.